Mektup derken şiir oldu bak gene. Darılırsan ben ölürüm, unutma. Taze sarmaşığım hoyrat bedene. Sarılırsan ben ölürüm, unutma. Bir gün güneş olur, göle doğarsın. Bir gün yağmur olur, yola yağarsın. Bir gün çiçeklerden koku sağarsın. Yorulursan ben ölürüm, unutma. Kılıç ağzı yoldur, ok ucu meydan. Dikkat et, sen benim canımsın ey can. Koyakta kekliksin, kayada ceylan. Vurulursan ben ölürüm, unutma. Aşk denince aklı bırak, deli ol. Işık ışık gökten inen dolu ol. Boz-bulanık akan yağmur seli ol. Durulursan ben ölürüm, unutma. Dinlemek zor, anlamak zor yani beni. Göreceksen dertte, gamda gör beni. Gönül toprağıma yaptım türbeni. Dirilirsen ben ölürüm, unutma.